Allah herkesi yarattı, her şeyi yarattı. Kendi istediği gibi yarattı. Hiç kimse kendi arzusuyla şöyle olacağım, böyle olacağım sipariş verip de siyah olayım, beyaz olayım, erkek olayım, kadın olayım diye yaratılmadı. Allah nasıl irade buyurduysa insanlar öyle yaratıldı. Öyle yaratıldı da senden daha iyiyim diye kimse kimseye söylemeye hakkı yoktur. Ancak Allah'ın yanında hangisi daha iyidir? Allah'a itaat eden iyidir diye Allah Azze ve Celle İnne ekremakum indallahi etkakum. Allah sizi yarattı. Çeşit çeşit kabileler, milletler, renkler yarattı ama kimse biz bundan daha iyiyiz, bundan daha üstünüz demesi akıl işi değildir. Çünkü kendi iradesiyle yaratılmadı. Allah Azze ve Celle yarattı. Bu yaratılana razı olup da işin sırrı bundan sonra nasıl öteki insanlardan daha iyi olmaya uğraşmaktır işin sırrı. O da Allah'ın emirlerini yerine getirip insanlara iyilik yapıp kötülükten kaçmakla olur. Allah'tan korkmakla olur. Allah'tan korkulur mu? Korkulur. Allah'tan korkun diyor. Allah'tan korkmayan hiçbir şeyden çekinmez. İnne ekremakum indallah etkakum. Bazı çok bilmiş böyle e, dini moda gibi yapanlar Allah'tan korkulmaz diyor. Yok, Allah'tan korkmuyorsan nefsinden korkuyorsun o vakit. Nefsine tabisin, başka şey değil. Bunu ne için söylüyoruz? Yani kadındır, erkektir, hiçbiri birinden üstünlüğü yoktur. Ancak Allah'a itaatla, Allah'ın emirlerini yerine getirmekle üstün olur. Kadın da erkeklerden çok daha üstün olabilir. Öyle evliya kadınlar çok. Firavun karısı Asiye anamız, kocası Firavun'du. Kendi mümine kadındı ismi. Kur'an'da yazıldı. Meryem anamız, Peygamber Efendimizin annesi Amine anamız, Rabia Adaviye, binlerce mübarek hatunlar var. En yüksek mertebelere yetiştiler bunlar. Onlar Allah için, Allah'a ne için bizi kadın yarattığında isyan etmediler. Allah'ın emirlerini yerine getirdiler, hizmet ettiler. En yüksek makamlara yükseldiler. Bunlardan birisi de rahmetli Hacı annemizdi. elli sene hizmet etti Hacı anne Efendi'ye. Bundan işte on on bir sene önce Hakk'ın rahmetine gitti. Hakikaten de vefatından önce felç geçirmişti. Yüzü filan öyle değişik olmuştu garibin. Vefat ettiği vakit eski bir nur oldu. Yani ölü demezsiniz. O kadar belli gösterdi insanlara ki mertebesini gösterdi. Şeyh Efendi de şahittir. Yani o kırkların yedi tane hanım evliyası var. Onlardan birisi Hacı annenizdi demişti. Allah sırrını takdis etsin. Allah şefaatine nail etsin.
Bu gibi zatlara şimdi bazı insanlar Şeyh Efendi'ye de Allah rahmet eylesin diyorlar. Avam nas diyebilir. Ama bizim ihvanlar, tarikat ehli Allah makamını takdis etsin, makamını yüksek olsun, şefaatine nail olalım diyor demek lazım. Çünkü onlar Allah'ın evliya kulları, Allah'ın sevgili kulları, onların e, bu avam nas gibi değil, değişik söylemek lazım. Rahmet herkese rahmettir de bunları tazim etmek, söylerken sizin için, söyleyen için daha hayırlı olur. Hacı anneniz Allah'a şükür kimse zararı dokunmadı. Bütün ihvanlara faydası dokundu. Yetişene yetişmeyene. Çünkü baştan beri Şeyh Efendi'yi destekleyen, hizmet eden, hiç bir arzusu talep olmayan, bir yükü olmayan insandı. Onun için Şeyh Efendi bütün varlığıyla Allah'a yöneldi. Hiç dünya kaygısı kalmadı. Çoluk çocuk kim bakacak edecek falan diye öyle bir şey kaygı yoktu Allah'a şükür. Hacı annemiz hem bereketliydi Allah'a şükür, hem e, becerikliydi, hem hizmeti çoktu, sabırlıydı, memnundu. Halinden de memnundu. Yani kimseye şikayet falan hiç etmezdi Allah'a şükür. Memnun, hayatından memnundu. İnsanları da, ihvanları herkes severdi. Yani onun için hizmeti herkese hakkı vardır. İnşallah onlara da şefaatçi olur. Allah makamını takdis etsin, âli etsin inşallah. Amin Allah tevfik. El Fatiha.